Merhabalar arkadaşlar, bu videomda sizlere echeveria çiçeğinin saksı değişiminden bahsetmek istiyorum. Daha önce videosunu çekmiştim. Bakımına dair bilgileri açıklama kısmına veya yoruma sabitleyeceğim. Oradan bakımına dair genel bilgilere ulaşabilirsiniz. Bu şekilde yaprakları kurumuş, aşağıya doğru çökmüş. Yani her şekliyle bakıma ihtiyacı olduğunu kendi zaten bizlere gösteriyor. Saksı seçimini bu şekilde yapmanızı tercih ediyorum. Drenaj delikleri çok olan bir saksı tercih edin. Özellikle böyle ikili saksı tercih etmeye özen gösterin. Yani iki katmanlı. Çünkü fazla su koyduğunuzda hemen çiçeği kaldırıp alt tarafındaki fazla suyu dökebilirsiniz bu sayede. Echeveria çiçeğinin bu şekilde çiçekleri kurudu. Bu şekilde kuruduğunda bunları kesip atın ki bitki daha fazla gücünü tüketmesin. Çünkü çiçekleri kuruduğunda bu sefer tüm güç oraya gidiyor. Bu nedenle kuruduğunda bir makas yardımıyla bu şekilde kuruyan çiçeklerini bitkiden ayırın ki enerjisi bitmesin. Daha çok yavrulamaya, büyümeye özen göstersin. Gördüğünüz gibi çiçekleri de çok güzel. Bu şekilde toprağını gevşeterek içerisinden çıkaracağım şimdi bunları. Bu çiçeği arkadaşlar benim ailem bir komşumuzun bahçesinden, yani bahçede büyüyen bir çiçekti. Bahçesinden bu şekilde alıp bana getirmişti. Ben de saksı değişimini veya toprak değişimini yapmadım. Çünkü aklınızda bulunsun arkadaşlar, İlk aldığınız çiçek öncelikle bir yerine alışması gerekiyor. Yerine alışmadan toprak ve saksı değişimi yapsaydım bu çiçek ölürdü. Yapmadım, çiçeklendi. Bugünü bekledim diyebiliriz, yani solmasını, kurumasını toprağının falan. Çünkü ilk aldığınız çiçeklerde değişim yaparsanız yerine alışamıyor ve çürümeye başlıyor hemen. Bu da aklınızda bulunsun. Bu şekilde kurumuş atıkları, aşağıya büzüşen, yani aşağıya doğru sarkan yapraklarını da kopardım ki çiçek yeni yeni taze sürgünler vermeye başlasın. Bu şekilde ana çiçeği ayırıyorum yavrulardan. İsterseniz bu aşamada farklı farklı saksılara da bunu yerleştirebilirsiniz. İçerisinde bulunan bahçe toprağını görebiliyorsunuz. Kökü de bayağı uzun. Bu kötü olan bahçe topraklarını birazcık ayırmaya çalışıyorum. Onların herhangi bir taş, solucan falan varsa. Bu şekilde büyük yaprakları, aşağıya sarkmış yaprakları da ayırıyorum ki daha iyi büyüsün. Burada köklerinde bulunan tomurcuklarla onları da göstermek istedim sizlere. Bu şekilde büyünüyor arkadaşlar. Yani yavru vermeye devam ediyor. Toprağımı güzelce saksıma yerleştiriyorum. Toprak çok kuru olduğu için biraz ıslatıyorum bu aşamada. Çünkü sonrasında eşelemeyeceğim. Çiçeği yerine yerleştirin. Hiç köklerini fazla ayırmayın. Çünkü köklerini de fazla ayırırsanız, yani kurcalarsanız çiçek bu sefer strese giriyor. Çürümeye, yani yapraklarını dökmeye başlıyor. Toprağın köklerini fazla eşelemeden sadece fazlalık toprağını, atıkları, bu kurumuş yaprakları falan temizlemeye çalışın. Burada Yavrularını birbirinden ayırmadım. Çünkü birazdan kökünü göstereceğim sizlere. Tek bir kök üzerinde bu şekilde tomurcuklardan büyümüş üçü de. Bunları da fazlalık şeylerini ayırdıktan sonra bu şekilde saksıma yerleştireceğim. Echeveria çiçeği arkadaşlar fazla güneş, yani yakıcı güneşi sevmiyor. Çok soğuğu da sevmiyor. Daha çok ılıman iklimlerde yetişen, peyzajda, bahçe süslemede kullanılan bir çiçektir. Detaylı videosunu açıklama kısmına yükleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Farklı farklı çeşitleri, farklı çiçek açan türleri vardır. Yani bayağı bir çeşidi var. Bu şekilde sulaması özellikle arkadaşlar yapraklarına su değdirmeden kök, yani toprağın üzerinden sulamaya özen gösterin. Çünkü yapraklarına su değince yine ölebiliyor. Bu şekilde toprağını geçirgen bir toprak tercih etmeye özen gösterin. Dediğim gibi saksı seçimi özellikle üstten suyu döktüğünüzde alttan o suyun çıkabileceği bir drenaja sahip, toprağa sahip bir ortam hazırladığınızda çiçekler, yani hangi çiçek olursa olsun bu ortamda sağlıkla büyüyecektir arkadaşlar. Bu şekilde yerleşimlerini yaptım. Birbirinden ayırmak istemedim yavruları. Çok güzel görünüyordular. Üzerinden suyu döktüğünüzde, şimdi bu saksıyı neden tercih etmeniz gerektiğini göstereceğim sizlere. Suyu döktüm. Bu şekilde çiçeğin hiç keyfini, rahatını bozmadan çıkarıp alt tarafındaki fazlalık suyu bu şekilde dökebilirsiniz. Eğer farklı bir türde saksı kullanmış olsanız bunu yapmanız mümkün olmayacaktı. Özellikle ilk kez çiçek bakacak olanlar bu tarz saksı seçimine özen göstersin. Sormak istediğiniz soru varsa bana yine yorum kısmından yazabilirsiniz arkadaşlar. Echeveria bakımına dair genel bilgiler anlattığım, gösterdiğim videoyu da açıklama ve yorum kısmına sabitleyeceğim. Oradan videoya tıklayarak bakabilirsiniz. Beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın.